Şimdi bir aile
Evet, biraz gülüyoruz.
Diğer kızlar ne olsun istiyorsun abi?
Hazır abi. Bir saniye.
Sen ko kırmadın.
Şöyle tamam.
Başladık mı?
Ama bu şaka değil. Yeni.
Kayıttayım.
Ah sen çekiyor musun bak oradan? Hı. Yok. Yenemezsin bu kızı.
Hadi baba.
Hocam kaybetti yapacak. Harbi yıkıyor mu acaba ya?
Evet, normalde hani çevremizde kızların bilek güreşi yapmasına aileler pek, pek yatkın değil. Ee, ben buna nasıl başladım? Ben zaten ortaokuldayken de yapıyordum. Hani arkadaşlarla yapıyordum. Genelde ben yeniyordum. İşte daha sonra ben bunu daha çok yapmaya başladım. Hani kendime güvenmeye başladım. Yani gücümün farkındaydım ben, öyle söyleyeyim. Liseye geçtiğim zaman da ise hani e, birkaç arkadaşımla da yapmıştım. Onlarla, onları da yendim. Sonra hocamın yanına gittim. Ee, İbrahim hocamın ve Emel hocamın yanına gittim. Onlara işte söyledim, ben dedim bilek güreşi yapıyorum arkadaşlarla, ben yeniyorum falan dedim. Onlar da işte bir tane hocamız var dedi. Şener Arslan dedi. Seni ona yönlendirelim dedi. Ben de e, ilkten hani pek yakın bakmadım böyle ailem izin vermeyeceği için. Peki dedim, tamam dedim. Sonra işte babamla birlikte Şener Hoca'nın yanına gittik. İşte babamla konuştular falan. Yani anlaştılar. Hani başlasın falan dediler. Yani başladım. Yani ilk haftalardan e, nasıl söyleyeyim size performans kat ettim. E, bayağı bir ilerledim. Avrupa Şampiyonası'na gittim. O da Yunanistan'daydı. Orada da e, sağ kolda birinci, sol kolda ikincilik madalyası aldım. Yani çevrem bunu çok iyi karşıladı. Özellikle hani arkadaşlarım falan. Yani O formayı giymek anlatılmaz ya. Yani o kadar güzel bir duygu. Yani o Türk bayrağını üzerinde taşımak kadar güzel bir şey yok hani. Yani anlatılmaz, anlatamıyorum. O maça gelmek gerekirse maçta e, sol kolda bir tane rakibimi yenmiştim, Rus. Daha sonra sağ kolda yenildim rakibime. Yani bu işler hiç belli olmuyor. Hani solda yendim, sağda da yenerim falan demek olmuyor hani. Yani ikisinin de gücü eşit olmuyor bazen. Yani tabii Cumhurbaşkanımız arasa daha çok mutlu olurum.
Değil mi?
Evet. Bilek güreşi yani önceden hani erkekler yapıyordu falan ama erkeklere genellikle kabul edilen bir şey ama bayanların da yapabileceği bir spor kesinlikle. Yani hani bazı aileler karşı çıkıyorlar işte kızdan bilek güreşçisi olmaz. Hani kız bilek güreşi yapamaz gibi şeyler geliyor. Yani öyle demesinler. Yani görüyorlar hani kaç kişinin kaç Türkiye'yi ne kadar iyi şey yapabildiklerini, temsil edebildiklerini. Yani o yüzden öyle dememeleri gerekiyor. Ee, şu anki hedefim dünya şampiyonu. Ee, dünya şampiyonu olmak istiyorum. Ee, idmanlarımı, antrenmanlarımı ona göre ayarlıyorum ve ona göre yapıyorum. Yani tek isteğim şu anda dünya şampiyonu olmak.
Böyle bir şey.
Böyle hiçbir şey beklemiyorduk açıkçası. Sadece e, spor dalında gidip gelsin, yani bir şeyler yapsın diye bekliyordum ama bu kadar fazlasını beklemiyordum kızımdan. O da daha fazlasını yaptı bize. Yani biz liseler arası birincilik diye bekliyordum ama bu baya baya bir boyunu aştı geldi. Şimdi bunu daha önceden Antalya'ya giderken dahi ben fazla hiçbir umudum yoktu. Yani üçüncü değil de böyle dördüncü sıralamalara falan girebilir diye düşünüyordum. Bu fazlasını yaptı. Üçüncü geldi. Yani ben şaşırttı beni kızım. Ben aslında müsaade değil. Yani gönlüm yoktu. Fakat bu ilk kızım istediği için olur dedim. Daha sonra baktım ki bunda gibi ışık var, umut var. Ben de desteklemeye başladım. Hanımım da zaten ilk başta hani kızım bunu istedi ama gönlü olsun diye biz de evet dedik. Yani sırf şey olarak değil. Yani spor yapsın gelsin diye. Ama bunun böyle buralara kadar gelip Avrupa şampiyonluğunu yapması, bize gelmesi gurur verici.
Peki de yapıyor mu?
E, yapıyor. Ara sıra beni deviriyor.
Öyle mi?
Yıkıyor. İnanın bak. Dün akşam e, yemek masasında bir yapalım dedik. Yani ben bir daha yapmadım. Çünkü zorlarım. Zorladığım zaman şişme meydana gelir. Şunu onu herkes yapamaz. Yani
Kendisi çok sessiz, sakin. E, içine kapanık birisi ama bu dereceye geleceğini biz hakikaten tahmin etmiyorduk ve çok mutlu olduk. Hakikaten o birinciliği ve şampiyonluğu duyunca yani gururumuz. Kendisi polis olmak istiyordu.
Hı hı.
evet.
Yani ilkokul birden beri hep polis, polis ama şu anda hedefi değişti. Hakikaten de çocuklara verilmesi gerekiyormuş.
Yorumlayalım.
Ben bunu öğrendim. Yani hadi diğer çocuklarda da arkasında dururum artık bundan sonra çünkü yani Güzel bir şey, evet.
Fırsat verilsin.
Çocuklara fırsat.
Aynen, fırsat verilsin artık yani tabii ki.
Fırsat verilsin. Değerlendirilsin. Yani belli bir yere kadar gittiği zaman bıraksın. Ama bırakabildiği kadar, yani yapabildiği kadar kendine güveniyorsa daha ileriye gitmesini isterim.